Lan ne güzel bir şey lan bu. <laughs> Ne oldu? Acıktıysa orada yemek var da. Acıkmamıştır da kendini sevdiriyor şerefsiz. Çok güzel lan bu. Var ya yıkansın yumuş yumuş olur. Bu kedi. Gözleri. <laughs> Sen Çinli misin? Şunun tipe bak ya. Miau. Arabanın üstüne <laughs> çıkmış oturuyordu. <laughs> Şimdi de yatıyor. <laughs> Mahallenin kedisi işte. Bu mama yiyenler var ya onlardan. Lan. İşte yaz. Bunlar yiyor mamayı. Başka kim yiyecek? <laughs> Lan şurada kuyruk. Sevdin mi arabayı? Miau. Miau. <laughs> Yaz. Pis biraz da. İşte ev kedisi olacak. Ev kedisi olsa süper olur. <laughs> Ne kadar sevdiriyor kendini ya. Yaz. <laughs> Hiç saldırmıyor. Tırmalama huyu yok. Bak karnını kaşıyorum. Normalde kediler, bazı kediler huylanır buradan. Ama bu huylanmıyor. Çok sevdi şu an. Şu an çok sevdi bunu. Dede. Şuna bak. Arabanın üstüne çıkmış sevdiriyor kendini. Burada mıydı ön üstünde?
Bak seviniyor bak.
Yaz dede ya. Nasıl seviniyor?
Seviniyor, sen seviyor musun?
Çok sevdi. Çok çok çok. Aşırı sevdi var ya. Ulan kedi, ulan kedi. Uy seni ya. Tam böyle kucağına alacağım, böyle seveceğim bunu böyle. <laughs> Tamam yeter. Yetmez mi? <laughs> Ha, sev beni diyor bak. <laughs> Yaz. Buna şey getireceğim. Tımar aletini getireceğim. Tımar edeceğim bunu. Çok güzel olur.
İstemiyor o getirdiğin yemi, görüyor musun?
O yeni mama yemiyor mu?
He. Nazlıyor. Kavata bak. Hoşuna gidiyor da ne yapıyor?
Tamam,
tamam hadi. Hadi in gidiyoruz hadi. Hadi in gidiyoruz.
Dur nereye gidelim? Dur.